Ülkemiz Avrupa'nın, Asya'nın ve Afrika'nın tam da kesişim noktasında. Sadece dört saatlik bir uçuş alanında dünya nüfusunun yüzde kırkına ulaşıyoruz. Bu dünya nüfusunun üretmiş olduğu ticaret hacmi ise dokuz trilyon dolar.
Kastamonu Üniversitesi'nde iki bin yirmi beş yirmi altı akademik yılı Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın katıldığı törenle yapıldı. Bakan Yumaklı gençlere önemli tavsiyelerde bulundu. Türkiye'nin stratejik önemine değinen Yumaklı, ülkemiz Avrupa, Asya ve Afrika kıtalarının kesişim noktasında biliyorsunuz ama bir kere de ben tekrar etmek istiyorum. Sadece dört saatlik bir uçuş alanında dünya nüfusunun yüzde kırkına ulaşıyoruz. Bu dünya nüfusunun üretmiş olduğu ticaret hacmi dokuz trilyon dolar. New York ve Tokyo'ya kadar on altı saatlik zaman dilimi içerisinde bütün pazarlara aynı gün ulaşma imkanımız var. Kıtalar arası kara, hava, deniz bağlantıları ve enerji yolları sayesinde ülkemiz bahsettiğimiz bu coğrafya içerisinde güvenli bir liman anlamını taşıyor. İstanbul Havalimanı'nın kırmış olduğu rekorlar bunun en büyük teyidi ve ispatı. Bu potansiyel başta tarımsal üretim olmak üzere tüm alanlarda nitelikli iş gücüne ihtiyaç duyulması anlamına geliyor dedi.
New York'tan Tokyo'ya kadar on altı saatlik bir zaman diliminin içerisinde bütün pazarlara aynı gün içerisinde ulaşma imkanımız var. Kıtalar arası kara, hava, deniz bağlantıları, enerji yolları sayesinde ülkemiz aynı zamanda bu bahsetmiş olduğumuz coğrafya içinde güvenli bir liman anlamını taşıyor. Özellikle İstanbul Havalimanı'nın birbiri peşine kırmış olduğu rekorlar da bunun en büyük teyidi ve ispatı. Bu potansiyel elbette başta tarımsal üretim olmak üzere tüm alanlarda nitelikli iş gücüne ihtiyaç duyulması anlamına gelir.
Gençlere Türkiye'nin hedefleri için önemli görev düştüğünü kaydeden Bakan Yumaklı şöyle konuştu.
Ben değerli kardeşlerim, sizler gibi bu koltuklarda otururken, öğrenci iken ülkemizin gayri safi hasılası yüz elli bir milyar dolardı. Bugün sekiz kat artışta bir nokta üç trilyon dolara çıkmış durumda. Bunun daha da geliştirilmesi için çok ciddi bir potansiyel var. Yine tekrar edeceğim. Bunlar sizi bekleyen gelecekteki en önemli hedefler. Yine o dönemlerde ülkemizin ihracatı yaklaşık on üç milyar dolar civarındaydı. Bugün iki yüz yetmiş milyar dolara ulaşmış durumdayız.
Ülkemizin bugününe gelmesini sağlayan o gün sizler gibi bu koltuklarda oturan kardeşlerimizdi. Ben inanıyorum ki bizlerden çok daha güzel, iyi imkanlara sahip siz kardeşlerim bu başarıyı sağlamak için bütün imkanların sizler için seferber edildiğinden emin olun. Fiziki imkan başka bir konu ama insan potansiyeli, geleceğin umudu siz gençlerin bize vereceği o vizyon, o kararlılık, o cesaret, o heyecan bizleri bu hedefe, ülkemizi bu hedefe getirecek.
Ülkemizin güçlü olduğu savunma sanayi kadar stratejik öneme sahip bir sektör de tarım sektörüdür diyen Bakan Yumaklı, dünya nüfusu sekiz milyara yaklaştı, iki bin elli yılında on milyara ulaşması öngörülüyor. Bu durum suya, gıdaya olan talebi daha da arttırıyor. Gençlerimizin çalışmaları, vizyonları, Ar-Ge konularındaki bütün çalışmalarına katılmaları, yenilikçi fikirlere ihtiyacımız var dedi.
Ülkemizin güçlü olduğu savunma sanayi kadar stratejik başka bir sektörde tarım sektörü. Dünya nüfusu yaklaşık sekiz milyara ulaşmış durumda. iki bin elli yılında on milyara ulaşması öngörülüyor. Dolayısıyla bu durum gıdaya ve suya olan talebi daha da artırmış durumda. Bu anlamda yine söylüyorum, gençlerimizin ben kendi bakanlığımın konusu olması hasebiyle bu manadaki çalışmalarına, vizyonlarına, Ar-Ge konularındaki bütün çalışmalara katılmalarına, onların yenilikçi fikirlerine ihtiyacımız var. Çok zorlu bir süreç, riskin çok fazla olduğu bir dönem, durmadan daha fazla, daha verimli üretim yapmamızı bize zorunlu hale getirmiş durumda. Bu risklere karşı teknolojiyi bir kalkan olarak kullanmak zorundayız. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Sadece ülkemizde değil, dünyada artık meteorolojik olayların anormal e, durumlara sebep olduğunu müşahede ediyoruz.
Tarım ve Orman Bakanlığı olarak Türkiye'nin en büyük ve en yaygın Ar-Ge kurumlarından biri olduklarını vurgulayan Yumaklı sözlerini şöyle devam etti.
Tarım ve Orman Bakanlığı olarak bizler Türkiye'nin en büyük ve en yaygın Ar-Ge kurumlarından birisiyiz. Bu manada genç araştırmacı kardeşlerimizi destekliyoruz. Kırsal Kalkınma'da Uzman Eller Projesi, Orköy projeleri, kırsal kalkınma yatırımlarını destekleme programları, İPARD ve T K D K dediğimiz uluslararası fonların kullanıldığı projeler bu manada gençlerin ve kadınların pozitif ayrımcılığa tabi tutulduğu programlar olarak önümüzde. Dolayısıyla bunu da bütün genç kardeşlerime ifade etmek istiyorum.
T K D K ve İPARD projelerinin özellikle nitelik itibariyle önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Yaklaşık on dört bin beş yüz kırk projeyi desteklemişiz. Bu projelerde bir nokta üç milyar euroluk bir destek sağlamışız, hibe desteği sağlamışız katılımcılara. Dolayısıyla gençlerin bu projelerden bugüne kadar yüzde altmış yedi oranında faydalandığını da göz önünde tutarsak önümüzdeki dönemde ben genç kardeşlerimi bu projelere mutlaka ama mutlaka katılımlarını beklediğimi ifade etmek istiyorum.